Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yaz aylarında sindirim sistemimiz bazen daha hassas olabiliyor. İşte bu noktada adını sıkça duyduğumuz iki önemli kavram devreye giriyor: Probiyotikler ve prebiyotikler. Bu konuyu enine boyuna konuşmak için tabii ki Saniye annemiz birlerde. Hoş geldiniz Saniye Anne. Hoş bulduk Aslı'cım. Evet, probiyotikler ve prebiyotikler genel sağlığımız, özellikle de bağırsak sağlığımız için olmazsa olmazlar. Yaz aylarında da bu önemleri devam ediyor, hatta bazı açılardan artıyor diyebiliriz. Tüm izleyicilerimize sağlıklı günler dilerim. Saniye Anne, öncelikle bu iki terimi netleştirelim mi? Probiyotik nedir, prebiyotik nedir, aralarındaki fark nedir ve vücudumuz için neden bu kadar önemliler? Çok güzel bir başlangıç Aslı'cım. Probiyotikler, yeterli miktarda alındığında konakçının, yani bizim sağlığına fayda sağlayan canlı mikroorganizmalardır. Kısacası bağırsaklarımızda yaşayan iyi veya dost bakterilerdir. Prebiyotikler ise bu dost bakterilerin besin kaynağı olan sindirilemeyen lif türleridir. Yani probiyotikler işçilerse prebiyotikler de onların yakıtıdır diyebiliriz. Birlikte çalışarak bağırsak floramızın, yani mikrobiyotamızın dengeli ve sağlıklı kalmasına yardımcı olurlar. Bu dengede genel sağlığımız, bağışıklık sistemimiz ve hatta ruh halimiz için çok kritiktir. Peki yaz aylarında probiyotik ve prebiyotiklerin önemi neden daha da artıyor olabilir? Yazın değişen yeme alışkanlıklarımız, seyahatler veya artan sıcaklıklar bağırsak sağlığımızı nasıl etkiliyor de bu dostlara daha çok ihtiyaç duyuyoruz? Yaz aylarında beslenme düzenimiz biraz değişebilir. Dışarıda yeme, farklı mutfaklar deneme, seyahatler nedeniyle farklı hijyen koşulları gibi durumlar bağırsak dengemizi etkileyebilir. Turist ishali gibi durumlar da yazın daha sık görülebilir. Ayrıca sıcak havalarda gıdaların bozulma riski artar. Bu da bağırsak enfeksiyonlarına zemin hazırlayabilir. İşte bu gibi durumlarda güçlü ve dengeli bir bağırsak florası, yani yeterli miktarda dost bakteri, bizi bu olumsuz etkilere karşı korumada önemli bir kalkan görevi görür. Probiyotikler, bağışıklık sistemini destekleyerek bu tür sorunlarla mücadele etmemize yardımcı olur. Prebiyotiklerse bu koruyucu bakterilerin çoğalmasını ve aktif kalmasını sağlar. Anlıyorum. Peki Saniye Anne, yaz aylarında soframızdan eksik etmememiz gereken doğal probiyotik ve prebiyotik kaynakları nelerdir? Hangi yiyeceklerle bu faydalı dostları vücudumuza alabiliriz? Yazın probiyotik açısından en güzel kaynaklarımızdan biri yoğurt ve özellikle kefirdir. Ev yapımı yoğurt ve kefir harika seçeneklerdir. Turşular, özellikle doğal fermente edilmiş, pastörize edilmemiş olanlar iyi bir probiyotik kaynağıdır. Prebiyotiklere gelince yaz sebze ve meyveleri bu konuda çok zengin. Örneğin soğan, sarımsak, pırasa, kuşkonmaz, enginar harika prebiyotik kaynaklarıdır. Muz, özellikle hafif yeşil olanı, elma, çilek, böğürtlen gibi meyveler de prebiyotik lifler içerir.
Tam tahıllar, yulaf, arpa, keten tohumu ve baklagiller, mercimek, nohut, fasulye de prebiyotik açısından zengindir. Yazın bolca tüketebileceğimiz taze fasulye, bamya gibi sebzeler de prebiyotik lifler sunar. Bu besinleri düzenli tüketerek bağırsak sağlığımızı desteklediğimizde yaz aylarında bunun bize ne gibi somut faydaları olur? Sindirim rahatlığı dışında neler bekleyebiliriz? Sindirim rahatlığı, şişkinliğin azalması, kabızlık veya ishal gibi sorunların önlenmesi en belirgin faydalarıdır. Ancak bunun ötesinde güçlü bir bağırsak florası bağışıklık sistemimizin de güçlü olması anlamına gelir. Bu da bizi yazın sık görülebilen enfeksiyonlara karşı daha dirençli yapar. Besinlerin daha iyi emilmesini sağlar, bu da enerji seviyemizin yüksek kalmasına yardımcı olur. Hatta bazı araştırmalar sağlıklı bir mikrobiyotanın cilt sağlığı ve alerjik reaksiyonların azalmasıyla da ilişkili olabileceğini göstermektedir. Yani mutlu bağırsaklar mutlu bir yaz demektir. Saniye Anne, verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Anlıyoruz ki probiyotik ve prebiyotikler özellikle yaz aylarında bağırsak sağlığımızı ve dolayısıyla genel sağlığımızı korumak için el ele çalışan çok önemli iki dostumuz. Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Tabağınızı bu dost bakteriler ve onların besinleriyle zenginleştirmek, yazın keyfi sağlıkla çıkarmanın en güzel yollarından biridir. Sofranızdan yoğurdu, kefiri, bol lifli sebze ve meyveleri eksik etmeyin. Herkese sağlıklı ve mutlu bir yaz dilerim. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de çok faydalı olmuştur. Sizin yaz aylarında bağırsak sağlığınız için tükettiğiniz favori probiyotik ve prebiyotik kaynaklarınız nelerdir? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Saniye Anne ile daha fazla sohbet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.